Hep aynı kaldırım bu bastığın, hep aynı yastığım bayıldığım, hep aynı şarkı sanki yazdığım, apayrı varlığım kararlı yargılı.
Kled nasıl kaçtı var ya ultin gelince.
Kader utansın. Hep aynı yaptığın hata, hep aynı elveda, hep aynı bencil adam yarına uyansın. Hep, hep aynı korkularla, hep aynı kabusa, kurallara sen yazdığın sürece uyarsın hep. Aynı değil aslında, kendime kızsam da mücadelem hırsımla. Bu yüzden aslında hep aynı değil. Bu yüzden aslında hiç öyle değil. Geçmişi bir an içinde olsa temizlemek, umudunu kaybedince karanlığı dinlemek.
Eyvah. Uyumuş orada.
Sonunda bir melek gelir sanan da bir yürekte. Sokakta bir köpek kalır, sokakta bir köpek.
Anam.
Hadi kalk, yine gösteri vakti hayat gibi geçen yüreklerin ardına bak. Anlayamam seni.
Kled de var ha burada.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel.
Helal.
Hadi yatın aşağı. E ananın. <coughs> Ama yani oğlum biri bitiyor biri geliyor. Ben bunları küfür ederim ya. Bu ne böyle Allah Allah. Bir nefes aldırmıyor kahpeler.
Yaklaş, yaklaş, kameraya yaklaş. Yaklaş Ahmet.
Var.
Ben de yaklaştım.
Şuna şuna şuna. Ya oğlum neyi?
Yok ya ben
Ah güzel kardeşim.
Şimdi size bir soru soracağım. Buradaki dört kişiye, tamam mı? Herkesten tek tek cevabını alacağım.
Tamam.
Çok samimi bir soru. Merakımdan soruyorum. Yorgun argın işten gelmişsiniz ve bunalımdasınız. Cebinizde bir tane silah var. İçinde de bir tane mermi var. Yatak odasına bir girdiniz. Karınız birisiyle işi götürüyor, tamam mı? Hangisini vurursunuz? Adamı mı vurursunuz, karınızı mı vurursunuz?
Kim o? Nerede o? Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular soruyorsun?
kendimi vururum.
İlk ben cevaplayabilir miyim? İlk ben cevaplayabilir miyim?
İlk sen cevapla. İlk sen cevapla.
Kardeşim iki tane mi mermim var, bir tane mi mermim var?
Bir tane aga.
Kendi kafama sıkarım.
Artı bir.
Artı bir.
İki tane deseydin ikisini vururdum.
Aynen.
Ya aslında ben e, kendimi severim abi. İntihar, intihar etme yanlısı değilim. O yüzden ikisinin arasına şöyle bir kurşun sıkarım. Öldürdüm sayın der ki çeker giderim ha. Yaparım bunu.
Ya
Ben ne yaparım biliyor musun bu arada? İkisinin böyle kafasını böyle üstte basarım. Tek darbede hallederim.
Aynen öyle denir.
ha, karbon, karbon yaparsın yani Yıldırım abi, öyle mi?
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Vay amına koyayım.
Jarvan'ın flash'ı yok Eren.
Bu mu Smurf la? Oğlum adama Q attım, W'ye şeye devam etti lan. Auto ata.
Kanka o adam biraz troll ya. Smurf falan bence. Eş mi Smurf mu oğlum?
Tüh, Allah belanı.
Bu arada ben motor ettim bu arada top lane'e ha. Yok edeceğim. Ya tüh. Kesebilsem canım da mükemmel olacaktı.
Ananı oh. Oh.
Jarvan burada.
Çıkıyorum kanka ben.
Ne olur lütfen. Yalnız Batu nasıldı moruk, itiraf et. Girelim mi buraya? Okey. Hadi gir.
Eren taşa mı öleceksin Eren?
Öldüm babuş. Kesmiyorum onları, orada kalsın.
Kontrol et ha.
Of, onunu avrup. Of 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 of.